Merhaba millet. Overwatch'ın bu bölümünde kompetitifdeyiz, yine toplandık.
Prepare your defenses.
Üçümüz kadrolu olarak devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Select your hero.
Abi şimdi e, buraya defansifmişiz. Defansifde tabii ki Torbjörn'e bir içkiyi içelim abi. Canımız şey yapmak istedi, love içmek istedi ve Torbjorn bunun için en uygun karakter diyebilirim.
Madem Soldier gireceksin.
Big Boss çıldırdı. Oo, Symmetra çok iyi. Abi ben çok Symmetra oynuyorum. Biraz almayayım dedim. Gerçi kompetitif oyunları almamız gerekir ama
İyi mi böyle?
atakta da bakarız.
Build 'em up, break 'em down.
Bir tane daha tank olsa fena olmaz ya.
Ünal abi sen D S'ten olur mu acaba? Bilmiyorum ama sen bilirsin.
Kanka Torbjörn'de efsane defans yapıyorum ama değişirsem defans yapamam.
Ho ho ho!
Bastion iş yapsa bari.
Now this is my kind of factory.
Bastion'a güveneceğiz. Başka bir şey yapamayız. Ben makineyi şuraya kurayım aga.
Vay vay, yakışıklıya bak.
Attackers incoming in thirty seconds.
<laughs>
Yakıyor.
I foresee great things for you. <laughs> Just wait and see what
Eğmek karakter.
Bastion nerede?
I have in mind. Try not to get yourselves
Oo, Hiko'nun ghost silahı.
Ben burada kalayım mı?
Kanka bu karakterde daha belli oluyor ha.
Big Boss'un da var.
Diğer karakterde o kadar belli olmuyordu silah.
Şöyle yan yana poz verelim biz.
<laughs> Big Boss'unki de güzelmiş.
Abi Ünal abi de aldı mı tam olacak.
Oo, tam olduk. O zaman Reinhard'a ben almayayım.
Sen ne alacaksın?
Farklı bir şey alayım.
A.
Junkrat'ı al. <laughs> Genji al.
Junkrat olabilir aynen.
Symmetra.
Symmetra da olabilir.
Bastion, Bastion.
Kanka Bastion hiç kullanmıyorum neredeyse. Bayağı oldu.
Yok yok şaka yapıyorum da.
Üstten Mercy girdi.
That's what I made you for. Turrets under fire!
İçeride bir kişi var.
Mercy Mercy uçuyor, bir şeyler yapıyor.
Reinhardt bende.
Helal be. La benim tareti aldılar ya.
Hard on that!
Ben seni koruyayım, tareti kur hemen.
Kanka Genji içeride.
Arkandayım.
Armor here.
Geri gelin geri.
Kur kalk.
Kanka Genji içeride, dikkat et de. Ben tareti yine kurayım.
Sen taretini kur. Teleport var.
Such potential.
Arkamda hepsi.
Come on. Ha! Now that's what I had in mind. They can always use more.
Reyna da aşağı uçtu.
Of, öldürdüler ya.
Teleport var beyler, sıkıntı yok.
Enayi'yi öldürdü ha. Teleport çok iyi oldu.
E M K açtım.
My turret.
Genji çok iyi kaçıyor ya. Bebe iyi oynuyor.
Armor up. I foresee great things for you. Let's do this. Machine.
Geliyorlar.
I can use this. Armor over here.
Raising the volume.
Such potential. Let's get
Ben Bastion'ı koruyorum.
Oh, let's break it down.
Baby.
Genji coştu.
Double kill.
Bak çatının köşesinden bir atlıyorum.
Not enough scrap.
sixty seconds remaining.
Tactical visor activated. You got a lot to learn.
Pump up the volume.
Armor up.
Arkanda kaç kaç.
Kaçıyorum.
thirty
Ben Mercy'yi öldürmeye gidiyorum.
Ultiyi kullanayım mı? Adam.
Dikkat edin de.
Do not let up. Victory will soon be ours.
Abi çok yere gitmeyin, çok yere gitmeyin.
Aynen, geri geri geri.
Geldim geldim.
Son saniyede. Teleport gitti.
Aldık abi, aldık.
Thing of beauty. They can always use more. Come get your armor. I'm on fire.
Bizde. Helal.
Güzel aldık.
Complete.
Çok iyiydik beyler. Helal olsun.
Score.
Huu, Torbjorn bebeğim. Ah, yer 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 bitirir.
Switching sides.
Şimdi geliyor çılgın Genji. Çılgın Genji.
Prepare to attack. Select your hero.
Çılgın Genji içeri girecek. Genji'ye mi gol silahı alsam acaba? Kendim bunda geliştireyim.
O zaman kombolayalım.
Oo, Hiko baba. Ama Reinhardt varsa karşıda kalkan açtım ben bir, bir şey yapamıyorum kanka.
Ya ben ultiye çektim mi sen at? Ben size sakın kullanma.
Para ama, ama adam para almış. Para almasaydı alırdık ha, çok iyi olurdu. Ben saklıyorum o zaman ultiyi. Üçümüz de aynı anda atalım.
Olur. Sen top içindekileri alırsın, Big Boss'ta kaçanları alır.
Aynen öyle yapalım.
身を捨てても、
Adamlar nasıl dağıtmış ya. <laughs> Zevkimin içine ettiler.
Yazık ya. Ya. Ya ben bu oyunun manzaralarına hastayım.
Lama...
Şurası çok güzel duruyor. Baksanıza robotlara falan.
Kanka sen de bunları mı inceliyorsun?
Çok güzel değil mi şu kafalar falan?
Aynen robotlar yürüyor zaten.
Arabalar.
Bak hareket ediyorlar.
Aynen aynen, bunlar koruma. Bunlar bodyguard.
Adamlar haritayı yapıyor ya.
Attack commences in thirty seconds.
Try not to get yourselves killed out there.
Türkler oyun yapsa acaba kaç kişi oynar?
Şöyle bir
Bu tip, bu tip bir şey.
şöyle bir hava yapalım. Bu Kore oyunu mu?
Kanka ben Kore diye biliyorum ama Çinlilerin yaptığı oyun diye biliyorum.
Five, four, three,
Baya güzel yapmışlar.
Çünkü Çin bayramı falan oluyor ya.
one. Attack commencing.
Go go go.
Capture objective A.
Soldan.
<laughs> Big Boss hila çöktü.
Gireceğim.
İçerisi ana baba günü.
Go beyler, go go.
The storm parts the river.
yirmi sekiz ulti.
Helal beyler. Oğlum bu nasıl girişti böyle? Herifler ağzı açık kalmıştır ha.
Easy game, easy game.
<laughs> Böyle giriş görülmedi.
Hiko gel gel alana gir alana. Alana gir hemen de olsun.
Let's up the tempo.
Match complete.
Vallahi helal olsun. Reinhardt kızgınlığından dışarı atlamış.
Final score. One to zero.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir eldi lan, iki dakikada bitti. Adamlar en, en iyi yenilgilerini yaptılar.
Victory.
<laughs> Valla.
Kaç saniye sürdü abi, bu kadar hızlı oyun olmamıştı.
Tek bey birlikte oynayalım mı yazmış adam.
Play of the match.
Oho gururumuz.
Tamam oynayalım, herifleri ekleyelim hemen artıdan. Helal Big Boss.
Helal be. Adam ulti şey olmuş.
Döşemiş bak burada. Vay koçum.
Soldier versus Soldier atak.
Ve Big Boss.
Bir Lucio geliyor sadece.
Rusya da bay bayağı iyi hillemiş yani.
Gelsin.
<laughs> Aynen.
Hepsi ego kasıyor.
<laughs>
Leave game deyip tekrardan şey yapıyorum. Saniye bekleyeyim mi?
dört kişi kalmış.
Bek beklemeliyiz herhalde, bilmiyorum.
Bekleyelim ya. Oh, iki bin üç yüz on sekiz oldu.
Hadi bir, bir yerden kazanalım.
A- ağlamak istiyorum.
Rankım belli olacak.
beşe beş olacak herhalde. Kanka bir daha bir daha kompetitif ama gece girmeyelim.
Oha, beşe beş olursa var ya. Oh.
Ulan parti başkanı niye adam oldu? Adam lider oldu otomatikman.
Adam bir şey anlamıyor şu an.
<laughs> Ulan lider oldu, başımıza bela oldu ha, yemin ediyorum. Bir herif bozarsa partiyi bir de onunla uğraş.
Don't speak English.
<laughs> Abi benim çok kötü. İngilizce o kadar iyi konuşamam. Normal yani. Hiko back back derim, anlar o. <laughs> Çıkış yapar. Abi şimdi Genji'ye e, gold silah almak en mantıklısı bin altı yüz doksan dörtmüş.
Big Boss.
E, şeye yükseldiğim zaman diğer bölümlerde artık verir. E, platin miletin olduk mu abi bin filan verdiği anda direkt alırız.
Big Boss. Turkey.
Sürekli kompetitif oynayacağız. Ankara yaz. <laughs>
Big Boss.
İtalyanmış. Ulan neyi bekliyorsun?
Spagetti nasıl yazılıyordu?
E olacaktı.
Arriving at Watchpoint Gibraltar.
Prepare your defenses. Select your hero.
<laughs> Ulan ilkokul İngilizcesine döndü ha, yemin ediyorum var ya. Oo bu bölüm. Ee, bu bölümde ne alsak? Junkrat alsam coşarım ama Junkrat'la çok oynadım. Ee, biraz Symmetra alayım. Ya da Reinhardt olayım, Reinhardt. Ya da dur Hiko Reinhardt olur. Ne seçeceksin kanka?
Hmm.
The true enemy of humanity is disorder.
Hiko Gold'a düşünce yenmeye başladık, o değil de.
<laughs>
<laughs>
Order will be restored.
Harbiden öyle ama ha. Var ya git girdi. E, Hiko ile giriyoruz nedense bir cor. Ama ikimiz de iyi oynuyorduk o maçları bir görseydiniz. beş maçın beş yenilgisi de efsane. Ben giriyorum üç adam alıyor. Hiko giriyor geri kalan ikisini alıyor. Bir adam diğer adamları alıyor. Bizi de alıyor.
Sentry deployed.
Tam canımız böyle düşükken filan. Bizi bir cortlatıyorlar.
Atakta Zarya alacağım.
Attackers incoming in thirty seconds.
Bir tane genç alırsın.
I have my eye on you. Defenses in place.
Şöyle arabanın kanadına koydum. <laughs> Belki dikkat çeker. Şimdi
Five,
Big Boss niye konuşmuyor?
sol taraftan gelen olursa onun üzerine atlayacağım.
three, two, one. Attackers incoming. Stop the payload.
My defenses are weakened.
Push off.
La doldur.
O bak.
Teleporter online. I have opened the path.
Double kill.
My sentry was destroyed.
Benim ses mi gelmiyor?
Helal be.
Niye kimse bakmıyor?
Kanka teleportu bile kurdum hemen.
Much better.
Oha.
Turret deployed.
Go go go.
Abo beni direkt yapıştırdılar. Teleporta güveniyorum valla. Mercy. Mercy mi vurdu lan? Vay anasını.
My work is not complete.
Resistance neutralized.
I will shield us.
Let's drop the beat.
Ölmüyor.
Double kill.
My full potential.
Got you in my sight.
Ölecek ölecek.
Kalkan açtı.
Kanka içeride.
Tamam.
Helal be.
I've got you in my sights.
Hadi hadi bastırın.
Works every time.
Aha teleport gitti
Still
Abi çok iyiyiz.
moruk.
much to be done.
Kanka dayanın. Geliyorum. Teleportu yine kuracağım.
Abi ya.
<laughs>
Teleport gitti değil mi?
Teleport gitti. Yenisini açıyorum. Dur dur.
Aç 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 aç.
Bekliyoruz.
Teleporter online.
Açtım.
We move swiftly. Projecting barrier.
Evet. Oo.
Peşimde çok sinirli olan var.
My teleporter is under attack.
Reaper buldu.
Ah. Nasıl hemen vurdu mu? Aa öldürdü. Zaten ortaya açmak zorunda kaldım.
A momentary lapse.
Lucio'yu öldürdü ha. Teleport boşa gitti, o değil de. Ah, sinirlenmeye başladım.
Dual visor activated.
Bir tane koyak belki lazım olur.
Sentry turret placed.
Abi iyiyiz gene ya.
sixty seconds remaining.
Sentry deployed.
My ultimate is ready. Heal up.
Kanka hepsi sağda filan.
Abi o kadar uzağa nasıl çek? Şeyde üstü üstte üç kişi var üstte.
My defenses are weakened.
Atlayacak bakın.
Tamam oradayım ben.
A punishment for your crimes.
thirty seconds remaining.
Got you in my sights.
Sol, bizim soldier mı açtı, o mu açtı?
Do not let up.
Hayır hayır ben değil.
Victory will soon be ours.
Abi ya.
Tek kaldım. Ah öldüm. Karşının Reinhardt'ı da iyi balta sallıyor ha.
A momentary lapse.
Yeniyor gibiyiz.
Overtime.
Kalkan mı teleport mu?
Kalkan.
Arkaya bakın, arkaya şey var. Reaper Reaper.
Let's drop the beat.
Shield matrix established.
Oha bir de kalkan attıydım ha.
Abi Reaper vallahi bitirdi.
Keşke teleport atsaymışım ya. Herif var ya efsane hareket yaptı.
Ben dedim mi arkadan Reaper geliyor diye.
The triple kill. Quadruple kill.
Obo, herkesi öldürdüm.
I will correct my mistakes.
Ulan aldılar ya.
The payload has reached the checkpoint.
Vurun vurun dalın siz gene.
Mesela bir şey olmaz.
Fences in place.
Barrier is on its way.
Tactical visor activated.
La kaçamadım. Sıkıştım kenarda ya.
I've got you in my sights.
Hadi ya bu, bu elde kazanmalıyız.
There is still much to be done.
Kazanırız da iyi combo yaptılar ha.
Ya grup up yapmamız lazım.
Keşke orada teleport açaydım ya.
Come on.
Bunu durduramayız ha.
Shield generator online. Defense matrix established. This will protect you. My shield generator is my shield generator has been destroyed.
Allah Allah. Reaper nereden buluyor? Nereden ediyor? Jeneratörü buluyor.
Oh, let's break it down!
Order overcomes chaos.
Oh.
Get out of my way or I'll run you over.
Turret in place.
sixty seconds remaining.
Tamam artık bizde. De Reaper yukarıdan gelmez iyi.
Gelebilir, toplu durmayalım.
Yukarıda. Yukarıda yukarıda.
Defenses are weakened.
Aynen aynen, çakallık yapacak o.
Dağınık oynayın, dağınık oynayın.
This will protect us.
Ulan herif iki kere çaktı la. Yok böyle bir şey.
Yukarıdan atlıyor. Arkanızda arkanızda.
Çok kötü vurdu orada.
Defend together. It will not be long now.
İlerletiyorlar beyler.
Ya gitti ultim.
Yetiştim yetiştim.
Instancing photon barrier.
Öldüm.
ten seconds remaining.
Ben yetiştim, oyalıyorum.
Mercy mercy.
I am on fire.
Abi bu Reinhardt gidiyor geliyor beni buluyor ya. Abi bak üç kişi var. Gitti beni buldu orada o kadar kişi arasında.
Death is an illusion.
Not strong enough.
I will shield you.
Nice.
Helal.
<laughs> Rodok bela kaçtı var ya.
Round one complete.
Var ya Rodok kaçması olurdu. <laughs> Öldürdü lan.
Score zero to
Tekledi yemin ediyorum ha.
Ama takım iyi.
one. Switching sides.
Aynen aynen. Başta da ilerlettirmezdik de orada bir hata yaptık.
Prepare to attack.
İnşallah biz de bu kadar ilerleriz.
Her zaman gibi alayım Soldier'ı.
Select your hero.
Aynen, ben de Mei ile gideyim.
Herkes en iyi olduğu karakteri seçiyor.
Zarya or Roadhog.
Zarya alsan iyi olur aslında. Sen bilirsin. Ha, bu da Reinhardt var.
Bence Zarya ulti kombolaması yaparız.
Aynen, zaten çok ittirmemiz gerek yok ya.
İki yer ittireceğiz kanka, olsun. Bayağı bence ittireceğiz. İlk, ilk yerde vermezdik aslında da
Olsun, takım iyi. <laughs>
Our world is worth fighting for.
Reaper kurtardı onları. Adam iyi oynuyordu. Bizim böyle şeylere düşmememiz lazımdı ama düştük maalesef.
Aynen. Ay, Roadhog e, güncellemede şey gelmiş galiba, artık tek atmıyor. Çok iyi oldu.
I never thought I'd see this place again.
Ne atmıyor?
Bir canı tek atmıyor.
Hmm.
Attack commences in thirty seconds.
Winston, I think one of these equations is wrong.
Bunlar gidiyordu ha, gidiyor şimdi. Lan diyorum gidiyor gitmiyor.
Şimdi sağ kapıdan çıkmayın.
Tereddütte kaldım.
Yani adam şey yapmış. E, ne o?
Evet.
Taret mi kurmuş?
Evet.
Aha.
Hmm.
Right door is dangerous.
Daha da kuruyor.
<laughs>
Hepsini görüyoruz onlar. <laughs> Sakın çıkmayın valla.
Aynen aynen.
Ben soldan çıkıyorum.
Oradan çıkma işte.
Herkes, herkes soldan çıksın.
Solda Roadhog var.
One. Attack commencing.
Blocking them off.
Escort the payload.
Tamam ben fullledim charge'ı. Nice nice.
Helal.
Abi nasıl giriyoruz?
瞧瞧这个。
Enemy in my sights.
Duvar onları bir oyalar.
Let's get you healed up. That was the drop.
Show them how it's done.
Reinhardt
Abi sniper gibi kullanırım var yemeği.
This was
ده هيكون مؤلم.
对不起了。
Kıldım Mercy'yi.
Oh, let's break it down.
Ultim altmış dört.
The payload has reached the checkpoint.
Oo.
Kadar ultimiz kaç?
Watch this.
Kimse ölmedi değil mi?
Yok yok ultiler kaç?
Benim yüz olacak.
Enemy contact.
Roadhog arkada.
Pick it up. Yeah, time to heal up.
Abi Roadhog arkadan ulti açacak.
Helden sterben nicht.
Ben attım. Dayanamadım.
Benim şimdi doldu.
Coming up. Let's see you get past this.
Back in my day, we have this payload delivered already.
Teleport var.
Fire at will.
Ulan öldüm ya.
Nothing can stop me.
Roadhog arkadan geldi. Ulti açtı.
Hadi hadi az kaldı.
Kanka Roadhog'a bir shift atsanıza.
Payload on the move.
The payload is approaching its destination.
Combo da yaptık mı tamam.
兵墙升起来吧。
I'm
Attım ulti.
Watch this. Hey, I found their teleporter. Helden sterben nicht. Yikes.
Beyler hemen arkada teleport var ya.
Abi teleportu imha edelim.
Hemen arkada öldüremedim ya. Canı çok azaldı ama.
That could have gone better.
Ulan o kadar şey attım, bir işe yaramadı.
Gitme.
We need to move the payload.
Ultiler kaçtı?
Geldi.
seksen beş.
Darya sen attın mı ben atarım.
Tamamdır.
Kanka bence tam atılacak yere.
Lucio'yu bekleyelim. Wait wait.
Ulan hep ortaya çakıyoruz. Nedir bu hikmet?
Hazır mısınız?
Tactical visor activated.
All hands on deck. 起来吧。 Fire at will. 冻住，不许走。
Helal be.
Mükemmel. Yalnız main'in şeyi benim değil ha.
Hey, we have a teleporter. Help me find it.
Double kill.
Abi ben orada dostum var ya.
这样可以挡住他们。
Aldık.
Yes be.
Match complete.
Tıkadım zaten kapıları.
Çok güzel attık var ya ultileri.
Aynen aynen ultiler çok iyi oldu.
Abi üç kişi çok iyiyiz.
To one.
Oh. Biz hafta sonları sırf bu etkinliğe girelim ha.
Victory.
Mükemmel.
Ne atacak bana?
Bence platı atar.
Good game.
Oo.
Oğlum ne yapmış?
Nice.
Ben ya Reaper ya da ben diyordum.
Nice. Beautiful.
Oha adama bak. <laughs>
Invite Fred. Adamı ekleyek hacı.
iki bin beş yüz doksan altı.
Çok iyi.
Oo çok çok iyi. O yenilgilere göre iyi bence.
<laughs> Bence de.
Sana ne attı?
Daha benimki belli değil kanka. Son iki maç, bir maç kaldı herhalde.
Valla benim iki bin üç yüz yetmiş dokuz oldu.
Evet, bir maç kaldı benim.
Heyecan dorukta.
<laughs> Ses de veriyor.
<laughs>
Adam oyunu da kuruyor abi. Alıştı nasılsa takır takır. Kutuları biriktirdim dedim ama açacağım dedim abi.
Ünal abi LoL giriyor mu?
Açamadık maalesef. Çok heyecanlıyız ondan dolayı. Evet, bu videoyu burada bitirelim. Bundan sonra bakalım neler olacak. Karşınızda yine kompetitifde bu grupla güzel bir maç çıkartmayı umut ediyorum.